Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranları Çöp Adam dizisinin tepkisini kolay kolay azaltamaz. Kiralık Aşk dizisiyle parlayan Elçin Sangu'nun hayranları Çöp Adam dizisi projesinden hem memnun hem de final yapması nedeniyle durumundan rahatsız oldu. Elçin Sangu hayranlarının ekranda çok görmek istedikleri oyuncu yeniden dizi setlerinde çeken Çöp Adam projesi ise çok farklıydı. İki başarılı ismin güçlü ve farklı bir hikaye ile yeniden ekranlara dönüşü çok anlamlıydı. İzleyiciler de iki sezonda dizide büyük destek verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.